Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle örüntüler hakkında konuşacağız. Örüntü nedir? Belli bir kurala göre sıralanmış şekil, nesne veya sayıların oluşturduğu dizilere biz örüntü diyoruz. Her örüntünün mutlaka bir kuralı olması gerekiyor çocuklar. Örüntüler konusunun en temel maddesi bu. Bunu bilmemiz gerekiyor. Her örüntünün mutlaka bir kuralı olması gerekir. Bakın burada bir örüntü görüyoruz. Gördüğünüz gibi şekiller belli bir düzene göre sıralanmışlar. Nasıl bir düzen bu? Hemen bakalım. İki tane pembe daire görüyorum. İki tane mavi kare. Sonra yine iki tane pembe daire ve yine iki tane kare ve yine iki tane pembe daire. Örüntünün tekrarlamaya başladığı yer neresi? Bakın tam buradan sonrası. Bakın her biri şu parçalar halinde devam ediyor. İki pembe daire, iki mavi kare, iki pembe daire, iki mavi kare ve sonra yine iki pembe daire ile devam etmiş. Ben örüntümün kuralını şu tekrar eden kısma kadar olan yer olarak alıyorum. Burası benim örüntümün kuralı. Çünkü buradan sonra aynısını tekrar ediyor. Benim için kural buraya kadar geçerli. Ben buraya kadar olan yeri kuralıma yazacağım. Nasıl yazacağım? Ne görüyorsam onun özelliğini belirterek kurala dönüştürüyorum. iki pembe daire, iki mavi kare. Kuralım bu. iki pembe daire, iki mavi kare. Bakın tam burada tekrarlayan noktaya kadar olan yerde şekillerin nasıl dizildiğini bu şekilde anlatıyorum. Hadi bakalım biraz örüntüler üzerinden alıştırma yaparak devam edelim. Böylece konuyu iyice pekiştirmiş olalım. Çocuklar, örüntüler konusuyla ilgili karşımıza gelebilecek belli soru kalıpları var. Bunlar neler? Ya örüntünün kuralını soracak bize, ya örüntünün bir noktasına bir boşluk bırakacak, buraya hangi şekil gelmeli diyecek, ya örüntünün devamını nasıl getirebiliriz diye soracak, ya da örüntünün kuralını, şeklini dizecek, size başka şekiller verecek, aynı örüntüyü bu şekilde devam ettirecek. Şimdi biz belli soru kalıpları üzerinden alıştırmalarımızı yapalım, konumuzu pekiştirmiş olalım. Evet, bir örüntü görüyoruz. Hadi önce sorumuzu okuyalım hatta. Aşağıdaki örüntülerde noktalı yere gelmesi gereken şekli bulup örüntünün kuralını yazalım demiş. Bakın buraya da alternatifler sunmuş. Sizce buraya boşluğa hangisi gelecek diye sormuş. Biz de bulup işaretleyeceğiz şimdi. Hemen örüntümü inceliyorum. Bir turuncu kalp görüyorum. İki gri yıldız. Bir turuncu kalp, iki gri yıldız. Bir turuncu kalp ve boşluk ve bir yıldız. Şimdi örüntüm nereye kadar Devam ediyor. Nereden sonra tekrar ediyor buna bakıyorum. Bakın turuncu kalp iki yıldız tekrar turuncu kalbe gelmiş. Buradan sonra tekrar ediyor. Bakın turuncu kalp iki yıldız tekrar turuncu kalbe dönmüş devam ediyor. Benim örüntü kuralım tam burası. Yani ne? Bir kalp, iki yıldız. Değil mi? Bir kalp, iki yıldız. Bir kalp, iki yıldız. Bir kalp. Şimdi ne gelecek? İki yıldız. Ama yıldızların birisi eksik. Yani burada iki yıldıza tamamlayabilmek için bir tane daha yıldız koymam gerek. Buraya gelmesi gereken şekil gri yıldızım. Hadi alttaki örüntüye bakalım. bir, iki, üç tane güneş, bir ağaç. bir, iki boşluk, iki güneşten sonra bir boşluk, bir ağaç vermiş. Ve tekrar üç güneş vermiş. Şimdi benim örüntüm nerede tekrar etmeye başlıyor? Tam bu noktada. üç güneş, bir ağaç. Yine üç güneş, bir ağaç olacak. Ve yine üç güneş. Bakın güneşler üç tane olacak. Ama burada iki tane vermiş ve araya boşluk koymuş. Bu araya ne gelmesi gerek? Güneş gelmesi gerek ki üçüncü güneşe tamamlamış olsun. Örüntümün kuralını nasıl yazıyorum? Örüntü nerede tekrar etmeye başlıyor? Bu noktada. Bu noktaya kadar olan şekilleri anlattığım cümlem benim örüntümün kuralı olacak. Yani üç güneş, bir ağaç. Örüntümün kuralı bu. Burada üç tane güneş yerine iki güneş var. Arada bir boşluk var. Güneşlerimi üçe tamamlamak için buraya gelmesi gereken şekli güneş olarak belirledim. Hadi bakalım devam edelim. Yine hangisi gelecek soru kalıbıyla devam ediyoruz. Bakalım bir ev, bir bulut, bir, iki çiçek. Bir ev, boşluk var, iki çiçek. Örüntüm nerede tekrar etmeye başlamış? Bakın evle başlamış. Evin olduğu yerden tekrar etmeye başlıyor. Nereden anlıyorum? Ev var, ev var. İki çiçek var, iki çiçek var. Evet, benziyorlar. Arada bir boşluk var. Ne eksik? Ev mi, bulut mu, çiçek mi? Bakalım. Bir ev, bir ev var. İki ev, iki çiçek, iki çiçek var. Bir tek ne eksik? Bulut eksik. Bu boşluğa bulutum gelecek. Hadi örüntünün kuralını yazalım. Nereye kadar aynı gidip tekrar etmeye nerede başlıyor? Tam bu noktada. O zaman örüntümün kuralını şurayı betimleyerek oluşturabilirim. Bir ev, bir bulut, iki çiçek. Evet, örüntümün kuralını oluşturmuş oldum. Şimdi çocuklar böyle şekil veya nesnelerle de örüntü oluşturabiliriz. Gerçek cisimlerle de örüntü oluşturabiliriz. Geometrik şekillerle de ya da geometrik cisimlerle de örüntü oluşturabiliriz. Biz örüntüler konusunu geometrik örüntüler olarak da adlandırabiliyoruz. O yüzden bundan sonraki alıştırmalarımın bazılarını geometrik şekiller üzerinden yapacağız.
Bakın burada bir üçgen, bir mavi üçgen, hatta rengini de tanımlayalım. Çünkü başka bir üçgen verip rengini de değiştirebilir. Aslında gördüğümüzü tam olarak betimlememiz gerek kural oluştururken. Bir mavi üçgen, bir pembe daire, bir iki tane sarı dikdörtgen. Bir mavi üçgen, bir pembe daire, iki sarı dikdörtgen ve bir boşluğum var. Sonra bir pembe daire gelmiş. Örüntüm nerede tekrar etmeye başlıyor? Tam bu noktadan sonra tekrar etmeye başlıyor. O zaman kuralım neresi olacak? Burası. Bir mavi üçgen, bir pembe daire, iki sarı dikdörtgen. Peki kuralım buymuş. Bir mavi üçgen, bir pembe daire, iki sarı dikdörtgen. Bir mavi üçgen, bir pembe daire, iki sarı dikdörtgen. Kuralım burada bitiyor. Tekrar ediyor. Ne gelecek? Başlangıçta ne vardı? Mavi üçgen. Mavi üçgenle başlıyor. Sarı dikdörtgenle bitiyor değil mi? Sarı dikdörtgene denk geldiğime göre artık örüntüm bitti. Yenisine başlıyorum ve başlangıcım mavi üçgen. O yüzden buraya mavi üçgen gelecek. Hadi bakalım. İki kırmızı daire, bir mavi daire, bir yeşil daire. İki kırmızı daire, bir mavi daire, bir yeşil daire. Bir boşluğum var. Oraya geleceği bulmam gerekiyor. Sonra bir de kırmızı daire koymuşlar. Hadi bakalım örüntünün tekrar etmeye başladığı noktayı bulalım. İki kırmızı daire, bir mavi daire, bir yeşil daire. Sonra yine kırmızılara dönmüş bakın. İki kırmızı, bir mavi, bir yeşil. Örüntümün kuralı buraya kadar olan kısım. Hadi yazalım. İki kırmızı daire, bir mavi daire, bir yeşil daire. Peki bu kurala göre şimdi sıradakini bulacağım. İki kırmızı, bir mavi, bir yeşil daire. Sırada ne olacak? Kırmızı dairem olacak ki iki kırmızıya tamamlamış olalım. Yani buraya kırmızı dairem gelecek. Şimdi değişik bir soru kalıbı inceleyelim. Burada ne demiş? Aşağıdaki örüntülerin kurallarını belirleyelim. Verilen geometrik şekilleri kullanarak aynı kurala sahip örüntüler oluşturalım. Aynı kurala sahip örüntüler oluşturalım. Hadi önce bunun kuralını belirleyelim. Bir kalp, bir yıldız. Bir kalp, bir yıldız. Bir kalp, bir yıldız. Bir kalp, bir yıldız. Basit bir örüntü. Değil mi? Her bir şekilden birer tane kullanarak sırayla örüntü oluşturmuş. Örüntüm nerede tekrar ediyor? Tam burada. Bir kalp, bir yıldız. Kuralım neymiş? Hemen şuraya yazayım. Bir kalp, Bir yıldız. Şimdi bu verilen geometrik şekilleri bunların yerine kullanacağım. Mesela kalbin yerine kare, yıldızın yerine üçgen kullanmam gerekecek. O zaman ben örüntümü nasıl yapacağım? Bir kare, bir üçgen. Bir kare, bir üçgen. Hadi yapalım. Bir kare, bir üçgen. Bir kare, bir üçgen. Bir kare, bir üçgen. Bir kare, bir üçgen. Evet. Diğerine bakalım. İki çilek, bir muz. İki çilek, bir muz. İki çilek, bir muz. Evet, örüntüm nerede tekrar etmeye başlıyor? Tam olarak şu noktada. İki çilekle başlamış, bir muz getirmiş. Sonra yine iki çilek, bir muz. Bakın, sonra yine iki çilek, bir muz. Örüntümün kuralı şuraya kadar olan kısım. Kuralım neymiş? İki çilek, bir muz. Şimdi ben çilek yerine daire, muz yerine dikdörtgen kullanarak örüntümü aynı kurala sahip bu şekillerle oluşturacağım. Yani iki daire, bir dikdörtgen. iki daire, bir dikdörtgen, iki daire, bir dikdörtgen. Pekala, bol bol böyle evde kendiniz geometrik şekilleri kullanarak, aynı olan nesneleri ard arda dizerek ya da evinizde belli renkte boncuklar varsa onları dizerek, atıyorum iki kırmızı boncuk, bir sarı boncuk, iki kırmızı boncuk, bir sarı boncuk. Siz de örüntüler oluşturabilirsiniz. Örüntülerin kurallarını kendinize göre belirleyebilirsiniz. Örüntüleri kullanarak resimler, şekiller, kenar süsleri oluşturabilirsiniz. Böylelikle konuyu daha çok, daha iyi pekiştirmiş olursunuz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Böylece yeni derslerden daha kolay haberdar olursunuz. Hatta bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.